Selamun aleyküm, ben luffysaplar. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte en iyi kastırmayan, en iyi ekran kaydediciyi göstereceğim. Bu mobil için uygun arkadaşlar. Yani ben Android'de kullanıyorum. iPhone'da, iOS'ta var mı? PC'de büyük ihtimalle yoktur ama yani bugün şimdi sizlere onu göstereceğim. Bence hiç uzatmadan videoya geçelim. Hadi videoya geçelim. Şimdi bak, uygulamamızın ismi ADV Screen Recorder. Siz bunu Play Store'ya yazarak indirebilirsiniz. Buraya hemen ADV Screen Recorder yazalım. Bende çıkmıyor. Bende EAC Screen Recorder çıkıyor. Siz aga bende çıkmamış ama sizde büyük ihtimalle çıkacak. Çıkmazsa Google'dan APK olarak indirebilirsiniz. Şimdi gelelim bunun ayarlarına. Ayarları nasıl olmalı? Şimdi ADV Screen Recorder'a giriyoruz. Şu sağ üstte 3 tane nokta var. Ona basıyoruz. Settings'e basıyoruz. Yani ayara basıyoruz. Burada Magic Button Settings var. Ona basıyoruz. Burada ben bunu onda kullanıyorum. Mesela bu sağda şey var ya, onun şey bu. Mesela ben bunu yüze çekersem bu full görünecek bakın. Ben bunu yüze çekersem bu full görünecek. Ben size bunu ya 5'te bakın ya şöyle bir şöyle hemen 5 yapalım. Ya 5'te kullanmanızı öneriyorum ya da 10'da. Ya da 10'da kullanın. Benim sizlere önerim 10'da kullanmanız. Şimdi gelelim video resolution'a. Resolution'a. Şimdi bak, ben bunu 720p'de kullanıyorum. Siz 1080p'de kullanmayın. Benim önerim size 720p. Çünkü ben bir kere 1080p'de denedim, kastırıyor. O yüzden şu 720p'de kullanın. Ben sizlere 720p'yi tavsiye ediyorum. Video buraya bitrate 15 Mbps var. Şu Mbps ne ya? Şimdi diyeceksiniz Mbps ne? Mbps mesela ben bunu 4'te kullanıyorum. Şimdi bulanıklık çok azalır. Ben bunu 6'ya çıkarırsam bulanıklığı, yani videonun bulanıklığı daha azalır. 8'e çıkarırsam daha çok azalır. 10'a çıkarırsam daha çok azalır. Ama 15'e çıkarırsam hiç olmaz bulanıklık ama yani bu cihazınızın gücüne göre değişir. Cihazınız kötüyse zorlar ve kastırır şeyi kaydı. O yüzden önermiyorum. Şeyde 15'te kullanmanızı, 4'te ya da 6'da kullanabilirsiniz. Video frame rate 24 FPS, 25 FPS, 30 FPS, 48 FPS, 60 FPS. Benim cihazım 60 FPS desteklediği için ben 60 kullanıyorum. Sizinki mesela cihazınız çok kasıyorsa ya 30 ya da 48'de kullanabilirsiniz. Record audio. Mesela ben bunu mikrofonu aldım. Mikrofon hem siz konuşuyorsunuz hem de oyunun sesi gidiyor. No audio.
No audio. Ne oyunun sesi gidiyor ne de sizin sesiniz geliyor. Internal audio Android 10 yani Android 10 yani artı. Bu ne demek oluyor? Android 10 veya Android 10 üzeri için uygun. Yani Android 9'a olmaz. Bu ise sadece oyunun sesi, yani telefonun sesi geliyor. Buralar abi boş abi bunlar. Neyse agalarım, hepinizi seviyorum. Şöyle bir PUBG'ye yeniden girelim. PUBG burada kalmış. Şöyle bir girelim. Neyse agalar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şöyle ana oyun kastı. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şöyle bir tane de şuradan öpücük atayım size.